Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim ilk 6 filmin bölümlerini bitirdik. Şimdi 7. filmle başlıyoruz. Genelde bu filmi pek Star Wars hayranları sevmiyor. Çünkü istedikleri kalitede yeterlikte bir film olmadığını düşünüyorlar. Önce şu yazıyı okuyalım. Ondan sonra muhabbet ve konuya devam ederiz. Bu arada ilk 6 film hakkında bayağı çok şey hatırlıyorum ama bu yeni üçleme hakkında daha yeni olmasına rağmen pek çok şey hatırlamıyorum. Efendim güç uyanıyor bölüm 7 diyor. Luke Skywalker kayıpmış efendim. Ondan sonra onun karşısına First Order denen yeni bir yapı çıkmış ve bunlar İmparatorluğun devamı niteliğindeymiş. Skywalker son Jedi olarak Jedi'ları da yok etmiş Jedi şeyine. Cumhuriyeti desteklemek için General Leia Organa bir direniş devam ettiriyormuş. Leia iyi bir pilotla bir göreve, Jakku'da bir göreve gidilmesini istemiş sanırım. Ya da Jakku isim mi bilemiyorum. Luke'un nerede olduğu hakkında henüz bir bilgi yok diyor. Şimdi burada genelde eleştirilen nokta şu. Hatırladığınız gibi 6. filmin sonunda biz İmparatoru öldürüyorduk. Aynı zamanda Darth Vader da ölüyordu. Böylece
This will begin to make things right.
The General's been after this for a long time.
doğru olan şeyi yapmanı istiyorum diyor. Genel ne derse onu yaparım gibicesinden bir şeyler söylüyor arkadaş.
We got company.
Dostlarımız var. Düşmanlar geliyor anlamında. Stormtrooper'lar geldiler. Bu da yeni kahramanlarımızdan biri. Efendim kendisi geldi. Mücadele ediyor. Hop öldü. Bu da bir başka kahramanımız olacak ilerleyen bölümlerde.
Who gave you permission to remove that helmet?
I'm sorry, Captain.
Miğferini tak ve ilerle asker diyor. O da affedersiniz efendim dedi ve yoluna devam ediyor. Şimdi sevgili dostlar. Atak Tuanal First Order'a karşı birinci emir mi diye çevirelim. Bilemedim. Bunlara karşı mücadelemizi yapalım diyorlar. Şimdi birincisi İmparatorluğun şu an dağılmış olması lazım. Yani artık karşımızda bir imparatorluk olmaması lazım. Çünkü hem Darth Vader'ı indirdik hem de Darth Sidious'u indirdik. Yani artık Sith Lord'ları yok. En azından olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bununla birlikte klon ordusu da bitmiş durumda. Çünkü klonlar ilk başta üretildiler, savaşta kullanıldılar. Fakat yenileri üretilmedi. Pahalı geldi ya da kaliteli üretimler gelmediği için klonlar yerine normal insanları asker olarak, Stormtrooper olarak orduya dahil etmeye başladılar. Yani bunlar artık maaşı çalışan paralı askerler, öyle söyleyeyim. Az önce kasketini çıkaran arkadaşımız da yine böyle para için askerlik yapan elemanlardan birisi. Bu nedenle zaten son şeyde 4, 5, 6'da da Böyleydi durum ve Stormtrooper'ların kalitesi çok, çok ciddi oranda düşmüş durumdaydı. Şimdi burada yeniden aynı muhabbet başlıyor. Yani Prenses Leia ve direnişçiler savaşı kazanmışlardı garip bir şekilde. Bu filmde bir daha bakıyoruz. Aradan yıllar geçmiş ama yeni düzen ismiyle ya da birincil emir, birincil düzen ismiyle imparatorluk bir şekilde hikayesini devam ettiriyor. Bu tabii çoğu kişi tarafından pek beğenilmedi. Ayrıca Jedi'lerin hala piyasada olmaması, hala yok olmuş olmaları, Luke'la birlikte bir çeşit yeni Jedi tapınağının kurulması ama bunda kısa sürede dağılmış olması insanların birçoğunun canını sıkan, bu ne biçim hikaye lan dedirten yeni bir başlangıç oldu. Evet, şimdi komutanımızla birlikte, direnişçilerin komutanıyla birlikte hikayemize başladık. Başka biri olabiliyor muyuz? Bu droid olabiliyormuşuz. Bu arada bu droid çok tatlı bir droid. Görüntüsü. Evet, bunları hallettik. Şu altınları toplayalım. Ama gitmemiz gereken yer şurasıymış. Etrafımız sarıldı. Hareket de çok tatlı değil mi? Tuanal'ın saldırısı, Tuanal'a yapılan saldırı hikayesine devam etmek istiyor musun diyor. Evet istiyorum dedim. Uh-oh.
You take this. It's safer with you than it is with me.
Al ve bunu güvenli bir şekilde tut dedi. Önemli bir şey vardı, bilgi vardı orada. Oraya koydu ve yolladı. Bu da yeni Darth Vader'ımız. Darth Vader'ın çakması.
The Resistance
Skywalker haritası nerede? Direniş asla teslim olmayacak diyor.
intimidated by you.
It's in a BB unit.
Well then, if it's on Jakku, we'll soon have it.
I leave that to you.
Buradan hızlı bir şekilde ayrılıyorum diyor. Kylo Ren yeni Jedi'ımız, şeyimizin ismi, Sith Lord'umuz ismi. Ama kendisi Sith Lord değil. Kendisi Ren Şövalyesi isminde farklı bir yapı. Bu ara havadan gelen lazerleri durdurabiliyor. Daha önceki filmlerde böyle bir şey görmemiştik ama bu seride böyle bir şey de var. Yani hem Sith Lord hem Jedi'lar çok daha güçlüler diyebiliriz.
Where do you come from?
Nereden geliyorsun bakayım sen dedi.
Tino! He must want you for parts! You can stay with me for the night, but after that you're on your own.
Benimle kal akşama kadar. Yoksa seni temizlerler, indirirler gibi bir şey söyledi. Şimdi bu ablamızla birlikte, Rey ile birlikte, bu da yeni şeyimiz, Luke Skywalker'ımız. Adeta 4-5-6'yı baştan çekmişler gibi. Yeni Darth Vader'ımız var, yeni Luke'umuz var, yeni Han Solo'muz var. Han Solo'muz o siyahi Stormtrooper olacak. Luke'umuz bu kız zaten. Darth Vader'ımız da Kylo Ren. Aslında ana hikayeden hiçbir farkı yok şu an izlediğimiz şey.
Bu First Order dediğimiz yeni düzen ile iş yapmaya var mısın gibi bir şey söylüyor. Hatta bir dördüncü filmin başında bir Prenses Leia gizli bir belgeyi şeye koyuyordu.
In the morning you go.
R2-D2'yu ekliyordu. Burada da bu robotun, droid'in içine ekliyorlar.
You're welcome.
Listen carefully. If you do exactly as I say, I can get you out of here.
Beni dikkatle dinle.
What?
Dediklerimi çok iyi dinle.
This is a rescue. I'm helping you escape.
Seni kurtaracağım. Sana yardım edeceğim ve kurtulacaksın.
Why are you helping me?
Bana için yardım ediyorsun?
Because it's the right thing to do.
Çünkü doğru olan şeyi yapmak istiyorum.
You need a pilot.
Sen iyi bir pilotmuşsun ya da iyi bir pilota ihtiyacın olursa diyor bana gel gibi bir şey söyledi.
I need a pilot.
Yanlış söyledim bu ara. Hadi bakalım götür beni.
Can you fly a TIE fighter?
I could fly anything.
Fighter'ları uçurabilir misin diyor.
We're heading to the hangar.
Yapabilirim diyor. İyi tamam o zaman onunla gideriz dedi.
The hangar is through there.
Hangar şu tarafta. Hangara gidiyoruz. Burada bir şey var. Ne bu? Bunu nereye kullanmamız gerekiyor? Dur. Güzel. Diğeri nerede? Ha, kapı açıldı direkt. Güzel. Şu ne ola ki? Yukarı yukarı. Sol sağ. Tamam. Yukarı yukarı sol sağ. Ne açılacak buradan acaba? Bunlar ne ki? Dikkat edin, agresif toplar diyor.
Stop distracting us.
Kapayın onları, kapayın onları. Ve hangara geldik. Şimdi hangardan bir uçağa binip kaçacağız. Bu Stormtrooper arasındaki hain.
We gotta get in that TIE fighter over there.
So how are we playing this?
Planı nedir?
I only planned as far as get to a TIE fighter.
Okay, we can do this and live.
Benim planım seni sadece buraya kadar getirmekti diyor.
I think.
Neyse en azından yaşıyoruz. O ne lan? Aa, burada şey varmış. Uh-oh. Çok kalabalık burası. Başka bir yere gitmemiz lazım. Buraya nasıl çıkabiliriz?
Buradan değil. Belki şuradan çıkıyoruzdur. Bunu nasıl yapacağız? Kılıç lazım. Kılıcımız yok. Güzel. Abi nasıl gideceğiz? O ne lan? Sniper mı o? Güzel. Burayı da hallettik. Başka bir yol bulmamız gerekiyor ama oraya nasıl çıkacağımız? Aa, merdiven bitmiş be. Öf. Kör müyüm neyim ben? Koskoca merdiveni görmedim.
Hey, what's your name?
Hey, ismi neydi?
FN2187.
FN 2100 bilmem ne.
FN, huh? Finn.
Ha?
I'm gonna call you Finn.
FN mi? Finn diyelim biz sana.
That all right?
Seni bu şekilde çağıracağız. Uyar mı sana Finn?
I like that.
Sevdim bu ismi. Yeni karakterimizin, yani şeyimizin ismi, Han Solo'muzun ismi Finn oldu.
Once we disconnect these cables, we're out of here.
Kabloları bağladığımızda sorun çözülür diyor.
First, we're going back to Jakku. I left my droid down there.
No, no, no! We can't go back to Jakku.
That droid's got a map that leads straight to Luke Skywalker.
Jakku'ya geri dönemeyiz. Orası orada şey diyor. Luke Skywalker'ın haritasını orada unuttum diyor.
Skywalker?
Ya bıraktım diyor. Unuttum değil, bıraktı. Kasıtlı bıraktı.
Oh, this thing really moves!
Gerçekten iyi bir hamleydi. Dedi ve kaçıyor. Uh-oh.
That's not good.
Bu hiç iyi olmadı. <laughs> Öldü garibim diyor.
Come on. Don't give up hope. He still might show up, whoever it is you're waiting for.
Asla umudunu kaybetme. Burada bizi bekleyen bir şeyler var. Oraya gidip işimizi göreceğiz diyor. Bu ara bu ablamız da burada şey topluyor. Burada toplayarak hayatına devam eden birisi aslında. İlk bölümü başarıyla bitirdik. Bir kutu kazandık. Normalde 6 kutu varmış. Biz sadece birini kazanabildik. Yeni karakterlerimiz açıldı. Şimdi bundan önce şöyle bir şey yapalım. Dur.
I'll take you to Nima, but there's something I need to take care of first.
Biraz yükseltme yapalım. Bunu yaptık. Bu neymiş?
Kısa mesafedeki bütün altınları toplamamız için, daha kolay toplamamız için bir şey. Ben bunu istemiyorum. Hasarımızı arttırabileceğim bir şey vardı. Burada mıydı o? Şuydu galiba. Evet, bu biraz hasarımızı arttırıyor. Hasarımızı arttıralım. Güzel. Daha da arttıramıyoruz galiba. Değil mi? Fullledik. Burada da bir şey var. Bu neymiş? Bu da galiba... Bunları şu an alamıyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi etrafta tabii bu savaştan sonra gördüğünüz gibi devasal destroyerler bu gezegene çarpmış ve birçok hurda var. Hurdaları toplayarak birilerini satıp içerisindeki değerli malzemeleri para kazanmaya çalışıyoruz. Hedefimiz şu an için bu. Yine çölde yaşayan... Dur bakayım. Şuraya zıplayabilir miyiz? Aa, bunları kullanabiliyormuşuz. Bu ne be? Değil. Glider olabilir. Aa, şu çok daha iyi olur. Ha, bu değil. Olmadı bu. Bunu ateş edemiyoruz. Şu yakalayabileceğimiz hiçbir şey yok şu an elimizde. Ateş edebileceğimiz bir şey olsaydı. Olabilir. Buna vurabiliriz belki ya. Neredesin kuş? Kuş nereye gitti kuş? Şurada bir yerde. Neredesin kuş? Ha, burada bir şey var. Ne bu? Hiçbir işime yaramadı. Neyse. Yolumuza devam edelim. Bu ablamıza bu yan özellikleri eklemeleri iyi olmuş. Nereye gidiyor lan bu kuş? Ha, vurabiliyoruz. Kaçma lan. Gel buraya. Nereye gittin? Heh. Lan. Bu kız uçtu be.
Kaçma lan. Öf. Lan. Heh. İşte bu be. Hey yavrum. Şurada bir tane daha varmış. Ne o? Diğeri çıkabiliyormuş buraya. Aa, çok ilginç. Hey yavrum, ikinciyi de aldık be. <laughs> Çok iyi. Şimdi görev yerimize gidebiliriz. İki tane kutu kazandık. Burası neymiş böyle ya? Hı? Buradan aşağı inilebiliyormuş. İnelim buradan aşağı. Ne var acaba? Aman boşver. Görevimize gidelim. Ha, buradan gidiliyor zaten görev yerine. Galiba. Burada bir şey bulamadık. Neyse, görev yerimize hızlı bir şekilde gidebiliriz. Efendim, görev yerine bir sonraki videoda varacağız. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.